Yoğun bir şehrin kalbinde, gökdelenler ve kalabalık caddeler arasında Emily adında sevimli, 7 yaşında bir kız yaşardı. Emily sıradan bir çocuk değildi. Son derece zeki, oldukça meraklı ve her zaman neşeli bir gülümsemeye sahipti. Parıldayan mavi gözleri merakla doluydu ve etrafındaki dünyaya karşı doymak bilmez bir merak duyardı. Emily'yi her şeyden çok büyüleyen bir şey vardı. Ay. Her gece şehir ışıklarının parlaklığını tehdit ettiği zaman bile yatak odasının penceresinden dışarı bakar ve gözlerini gökyüzündeki parlak yıldıza sabitlerdi. Ayın yumuşak ışığı sanki onu çağırıyor, hakkında öğrenebileceği her şeyi öğrenme arzusunu ateşliyordu. Emily'nin yüksek katlı bir apartmanda bulunan odası, gezegenler ve yıldızların posterleri ve doğum gününde ailesinin ona verdiği küçük bir teleskop ile dolu rahat bir sığınaktı. Ayın evreleri ve taşıdığı gizemler hakkında okumak için saatler harcardı. Ayın yüzeyi, kraterleri ve astronotların indiği sakinlik denizi hakkında öğrendikçe hayranlığı her geçen sayfayla büyüyordu. Gün içinde Emily daha fazla bilgi bulmak için internette araştırma yapardı. Apollo görevlerinin videolarını izler ve ay keşifleri hakkında makaleler okurdu. Zihni bulabildiği tüm bilgileri emen bir sünger gibiydi. Hatta bir defter tutmaya başladı, ayın resimleri, bilgileri ve çizimleriyle dolu bir defter. Serin bir sonbahar akşamında, dolunay gökyüzünde yüksek bir konumdayken Emily derin bir özlem hissetti. Ayı yakından görmek, yüzeyinde yürümek ve ay tozunu ayaklarının altında hissetmek istiyordu. O gece yatmaya hazırlanırken aklından ayı çıkaramıyordu. Yatağında yatarken, gözleri kapalı, kendini uzayda uçarken, aya inerken ve yüzeyini keşfederken hayal etti. Emily uykuya dalarken rüyaları onu olağanüstü bir yolculuğa çıkardı. Kendini yıldızlarla çevrili, ay ışığıyla aydınlanmış bir yolda dururken buldu. Farkına varmadan gece gökyüzünde süzülerek bulutların ötesine ve dünyanın atmosferinin dışına çıktı. Yıldızlar aya doğru hızla ilerlerken ışık çizgilerine dönüştü ve kalbi heyecanla çarpıyordu. Emily ayın yüzeyine nazikçe indi, ayakları yumuşak, pudra gibi toza hafifçe battı. Etrafına hayranlıkla baktı. Manzara başka bir dünyaya aitti, gri toz ve kayalık kraterlerin geniş düzlükleri göz alabildiğine uzanıyordu. Dünya, gökyüzünde güzel bir mavi mermer gibi asılı duruyordu. Bu manzara nefesini kesti. Keşfetmeye başladı. Ayın düşük yerçekiminde adımları hafif ve sıçrayışlıydı. Her adımı nazikçe yere geri dönen küçük toz bulutları kaldırıyordu. Derin kraterlere hayran kaldı, her biri eski çarpmaların hikayesini anlatıyordu. Kenarlarında yürüdü, karanlık derinliklerine baktı ve aklı ne tür sırlar barındırdıklarını düşünerek doluydu.
Dolaşırken yıldız ışığında parıldayan tuhaf, kıvrımlı kayalar buldu. Onları incelemek için diz çöktü, pürüzsüz, soğuk yüzeylerini parmaklarıyla hissetti. Bu kayalar daha önce dokunduğu hiçbir şeye benzemiyordu. Sanki enerjiyle canlı gibiydiler. Orada dururken yumuşak bir parıltı gözüne çarptı. İki büyük kayanın arasında yuvalanmış, küçük, parıldayan bir sıvı havuzu gördü. Gördüğü hiçbir şeye benzemiyordu, eterik bir ışıkla parlıyordu. Ona temkinli bir şekilde yaklaştı, kalbi heyecanla çarparken. Dokunmak için elini uzattığında sıvı döndü ve dans etti, yıldızları yansıtan büyüleyici bir gösteri sergiledi. Emily, aya derin bir bağ hissetti, sanki daha büyük bir şeyin parçasıymış gibi. Havuzun yanında oturdu, dünyaya bakarak derin bir huzur ve mutluluk hissetti. Zaman durmuş gibiydi, ay manzarasının, yıldızların ve ev dediği uzak gezegenin güzelliklerini izlerken. Sonunda Emily nazik bir çekiş hissetti, sanki ay onu geri yönlendiriyordu. Ayağa kalktı, son bir kez nefes kesici manzarayı izledi. Derin bir nefes aldı, gözlerini kapattı ve kendini yerden kaldırılıp yıldızlar ve gece gökyüzü boyunca süzülerek geri dönerken hissetti. Emily, kalbi hala inanılmaz macerasının heyecanıyla çarparken bir anda uyandı. Yatağında oturdu, rüyasının anıları canlı ve netti. Bir an için her şeyin gerçek olup olmadığını merak etti. Gerçekten aya mı gitmişti yoksa sadece bir rüya mıydı? Ay tozunun ayaklarının altında hissettiği uzaktan dünyanın manzarası, parıldayan kayalar ve ışıldayan havuz hepsi çok gerçek hissettiriyordu. Etrafına baktı, teleskopuna ve masasında dağınık duran kitaplarına göz attı. Yüzüne bir gülümseme yayıldı. Bunun bir rüya olup olmadığına bakılmaksızın ayın ona büyüsünü paylaştığını fark etti. Keşfedilecek daha çok sır olduğunu bilerek yeniden bir merak ve heyecan duygusu hissetti. Emily'nin aya olan sevgisi o geceden sonra daha da güçlendi. Öğrenmeye, okumaya ve bir gün gerçekten ayda yürümenin hayalini kurmaya devam etti. Kalbi mutlulukla doluydu. Ayın her zaman orada olduğunu, onu izlediğini ve keşif yolculuğunda ona rehberlik ettiğini bilerek. Ve böylece yoğun bir şehirde, gökdelenler ve kalabalık caddeler arasında Emily adında küçük bir kızın ve ay ışığıyla dolu macerasının hikayesi herkese rüyaların bizi en olağanüstü yerlere götürme gücüne sahip olduğunu hatırlatarak merak ve hayranlık uyandırmaya devam etti. Masalımızı dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz.